Saadet Partisi'nin Türkiye Basın Merkezi'nde bu törenin geldiği on dört Aralık iki bin yirmi üçte gerçekleşti.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta düğmeye basma oynuyoruz.
Törenle birlikte kapandı ve planlarını şimdilik gerçekleştirdi.
Bu ne? Bu patlar arkadaşlar. Ya da alayım, dur, ben mor olacağım değil mi? Veya öleceğim.
Şimdi arkadaşlar bu enteresan bir konu.
Hızlanıyorsun.
Yapılan bir şey.
Arkadaşlar.
Memleketin alışkanlıkları, işte
Küçülmüş şu. Galiba önceden oyuna girmişti.
neden bu kadar tepki çekiyor? Tepki çektiğini ve yanlış bir şey olduğunu nereden anlıyoruz?
Bunu neden böyle koymuşlar ki?
Bir kere önce bunları paylaşıyoruz, sonra siliyor.
Ben hızlandım.
Demek ki yanlış bir şey yapmıyormuş.
Arkadaşlar ben bastım.
Paylaştıktan sonra
Kırmızı çikolatadan uzak.
çünkü dışarıdan haberleri yok.
Hayır.
Burada bir şey var. Ama bakın bunun göze batmasını, bunun göze batacağı kadar zor şartları olmasını size borçluyum. Siz yaptınız bunu. Türkiye'de yapılan
Hoppa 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 hoppa.
sizin sebebinizle, sizin hatalarınız, sizin politikalarınız, iktidarın sizin başarısızlığınız, beceriksizliğiniz.
Hoppa hoppa hoppa. Neden kimse oynamıyor?
O yüzden geliyor. Bunun farkında da değil. Hadi bunu yapacaksınız. Ya bari iki yüz bin troll besliyorlar.
Böyle mi?
O millet şey yapsın diye.
Herkes burada duruyor da ben de ondan durdum.
Bakalım kendileri Ya iki yüz bin troll besleyeceğinize bari iki yüz
Sonuçta biraz oynamak faydadır.
sığır olmasa
O gitti. Böyle zıplayacağım giderse. Beş oyuncu hayatta kaldı. Düğme basınca ben olacağım. Yok, olamadım.
herhalde
Ah.
bu konuda ne kadar basarak
Bu galiba bizim önümüze koyuldu.
ilk defa duydum.
Yani herkes ölmeden hep yapabilir. O delikten geçemiyorum.
Bir takım şeyler söylüyor bize. A kızı olması veya
Geçtim. Geçtim.
bahsetmesi işte Türkiye'de siyasette sizi sizin mi kirliliğini yoksa başka bir şeyin asili mi olduğunu bilememeniz gereken şey de bu gibi bir tablo.
Bitti. E şimdi ne yapacağım?
Evet, şimdi bakalım.
O. Burada dövüşüyoruz herhalde. Of ba. Ba. Oo, hayır. İzleyelim. Bakayım üç dakikamız var. üç dakika. Bu arada yorumlara bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şaka şaka. Şaka yaptım. Ben de vuruyormuş gibi yapmaya çalışıyorum eğlenmek için. Ben basacağım. Evet, ben bastım herhalde. Sen yol. Mavi gitmez. Doğru. Sarı dedi. He, sarı. Biz diyoruz. Mavi. Şunlar öldü. Yok, ölmedi. Sarı. Pedmiş bunlar. Orada zıplamasaydım ölerdim. İyi. Şu, şu, şunlar öldü. Mavi hep aynıları. Yeşil bir kere olmadı. Yeşil sonunda. Hayır. Ya. Mavi. Ben mi? Yok. Hayır. Ne oluyor? Karlar. Karlar üstümüzde. Hem de top top. Top derken dev toplar. Hayır. Bunlar bizim üzerim ama düşmedi ki hiçbirisi. Şu sarılı hep basıyor. Haksızlık. Haksızlık o. He, zıplamıyormuşuz. Bunlardan kaçıyormuşuz. Ben parkur sandım arkadaşlar. Şunlardan uzaklaş. Bunlar hep çivilerden geliyor. Bayağı iyi. Çivisiz gelse çok kötü gider bunlar. Yere mi düşüyor? Hayır. Ama en son yere düş. Ben ben ya. Saklambaç. Aa arkadaşlar, saklambaç oyununun kopyası. Bir tane saklambaç oyunu var. Çok iyi bir yere saklandım arkadaşlar. Ba- başlayınca ben göstereceğim.
Ben tarafıyla İstanbul için aday Arıyor. Mesela Yeniden Refah Partisi İstanbul'da aday çıkarır mı çıkarmaz mı diye de araştırıyor.
Bayağı iyi bir yer yaptık bulduk bence.
Türkiye'de siyasi analistler, araştırma kuruluşları falan böyle bir gündem var.
Hiç kimse bizi bulamıyor.
Ya bu gündem olacak bir şey değil. Bunun üstüne boşuna kafa yormayın.
Şöyle. Heh.
Yeniden Refah Partisi İstanbul'da kesinlikle aday çıkarmayacak. Bence. Kesinlikle çıkarmayacak.
Yerimden çıkıyorum.
Yani gündem.
on saniye kaldı.
Dolayısıyla dur bakalım ne olacak.
B, B, B.
Devam edelim.
B, B, B.
Evet efendim. Şimdi bakalım ne olacak?
Kazandım.
Tartışmalar yine fakat işte biliyorsunuz bakanlar, milletvekilleri falan başka alemde yaşıyorlar.
O.
Dışarıya insanlar gündem.
Hayır.
Bakan karanlığa devam diyor. Bir bakandan gene gene kaçıncı bakan?
Ben bunu yok edilmiyorsa.
Gene sizi umursamayan bir adam.
Hayır. Şunlar.
Bir bakalım
Renkli yeni max.
Dünya
Yeni max.
Yıl boyunca uygulanması, ciddi alınması ve psikolojik anlamda daha doğru olacaktır. Siz nasıl faydası yok diyorsunuz, onu siz söyleyebilirsiniz. Trump'ın kamu zararı bir milyar üç yüz elli milyon dolar oldu. Yani otuz sekiz milyar lirayı Türkiye
Basmayın.
Muhalefet enerjisinde çalışanlar vardiyalar verirler karanlık sokaklarda, bilim insanları da hazırladıkları raporlarda yaz
Ne alaka?
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, enerji verimliliği sağladığına dair elektrik verdi.
Tipi bayraklar dükkanı.
Elektrik Mühendisleri Odası o raporu gören olmadı dedi.
İstanbul Teknik Üniversitesi ile bir protokol kapsamında NASA uygulamasının enerji verimliliği etkisini araştırmışız.
Güzel. E ben nasıl öldüm?
Bu rapor kamuoyuna açıklanmadığı için biz de
Ne oldu ona?
Dönemin Enerji Bakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bombardımanı
En çok yüzüğü kap.
iki bin on altıda kalıcı saatler başladığında Elektrik Mühendisleri Odası'nda bir rapor hazırladı. Sanayi üretiminde artış elde ettiği, onların altında bir soğuk hava olmamasına rağmen elektrik tüketiminin arttığını
Böyle şöyle.
Uygulaması enerji tasarrufuna sağladı.
Ve yere in. Ben direkt yere ineceğim hiç. İki diyor. Topluyormuşuz gerçekten. Üç.
Berlin'de yine sekiz buçukta
Dört. Daha fazla. Tamam.
düşmüş.
Bakan Alparslan
Özel harekat ya.
Yayınladı. Açıklama elektrik mühendisleri odasından geldi.
Aha.
Tüm Türkiye'nin ortalarda olmayan
Bu ne? Dövüş mü? Oo. Ee, bu nasıl oldu arkadaşlar? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bye bye.